Burası Bravo! Etrafımız sarıldı! Onlar her yerde! Geride kalın! Geride kalın! Koruma ateşi! Çıkın buradan! Çıkın buradan!
Evet arkadaşlar, Hounds Last Hope'un size bugün başlangıç kılavuzunu oluşturmaya başladım ve ilk videomuzu çekiyoruz. Herkese hayırlı uğurlu olsun. İlk önce ben şu an 59 levelim, nickim Beat Hunter. Size yeni karakter oluşturmayı ve hangi karakterleri seçmeniz gerektiği ile ilgili ufak tüyolar vereceğim. Öncelikle bir karakter oluştur ekranına dönüyorum. İlk çıkan karakterimiz Assault. Assault oyunlarda taşıyıcıdır. Burada da yazdığı gibi ana silahı silah kalkandır. Düşmanları bastırmak için hızlıca düşman kampına girme taktiklerini öğren. Yakın mesafede etkilidir. Bu sınıf düşmanı hücum etmeye uygundur. Yani Assault'un en büyük özelliklerinden biri silah kalkan yeteneğini çok iyi kullanır ve buna ait kendi özel pasifleri vardır. Assault karakterini, Specialist karakterini ve Tech karakterini tercih etmenizi öneririm ki Support karakteri bence en son tercih edilecek karakterdir. Şu an oyunun betasında, açık betasında Assault, Tech ve Specialist sıralamasıyla gidiyor ki Support'un hiçbir önemi yok gibi gözüküyor. Sanırım kuzey ilerle bölümlerinde de Support'un büyük bir özelliği olmayacak. Benim tercihim Tech açmanızdan yanadır. Çünkü Tech'siz bir parti olmazsa olmazdır. İlk bölümlerde Tech olmasa da olur diyebilirsiniz. Lakin zor mapleri yapmaya başladığınızda Tech karakteri büyük önem taşır. Ana silah bomba atardır ki bomba atarla sadece oynayacağız diye düşünmeyin. Bomba atar sadece bazı maplerde işinize yarayacak. PvE modlarında çok işinize yarayacak. Ama PvP modlarında bomba atarla giren daha doğru düzgün görmedim. Oyunun vazgeçilmez ikinci karakteri Assault, üçüncü karakteri ise Specialist. Specialist'in savunma ve can yüzdesi diğer karakterlere göre daha yüksek. Çünkü eline mitralyözü çeken bir Specialist hantallaşıyor. O yüzden ki bence oyunun yapımcıları bu yüzden Specialist'e ekstra biraz yatırımda bulunmuşlar. Can ve HP olarak oyunun en az canına sahip olan karakter ise Support'tur. Oyunun ciddi anlamda görsel efektlerde kalitesi çok yüksek. İsterseniz oyunu ufaktan bir başlayalım, size göstereyim. Ben Tech karakteri oynuyorum zaten. Size bir Specialist'i bu kadar övdük. Specialist açalım. Oyunda erkek karakterim var. Bir de bayan karakterim olsun diyorum. Nick'i de sizin için deneme koyalım. Deneme 1.
Kontrol edelim isim. Zaten kullanımda diyor. Deneme 1 kabul olmadı. Deneme 11 olsun o zaman. Deneme 11 kullanılabilir diyor. İleri diyelim. Burada arayüzde görünüşünüzü kendiniz seçebiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde. Bakalım sarışın hatun güzelmiş. A tarafı açalım. Buradan üst tarafı seçebiliyorsunuz. Evet, gayet güzel oldu. Ama savaşa giden bir kadında biraz daha askeri çizmeler daha uygun olur gibi geldi. Bunu seçtim. Evet. İdeali bu. Kollukları da. Böyle daha güzel oldu. Bunu seçelim. Oluştur diyelim. Bir denemeyle oyunumuza başlatalım. Siz de bu oyunda aramızda oynadım. Ama cidden bu anlamda mükemmel bir oyuna yatırım yapmışlar diyebilirim. Şimdi bize oyun öğreticilerle başlıyor. Sol klikle oraya git diyor. Zaten ben ana karakterime gittiğim için sıkıntı değil. Şimdi görevler falan açılıyor. İkinci videoda o tarafa geçeceğim. Şimdi size oyunla ilgili küçük detaylar vereyim. ESC tuşumuza basıyoruz. İsterseniz burada gösterdiği harflerle istediğiniz yere girebilirsiniz. N'ye basarsanız klana, I'ye basarsanız envantere girersiniz. Ben ufaktan envanterle ilgili başlayayım size anlatmak istediğim şeylere. Oyuna yeni başladığımız için paramız yok, pulumuz yok. Şunları bir reddedelim ki video daha şey olsun. Neyse bir ayarlardan halledelim. Ayarlar, oyun ayarları, oyun davetleri, hepsini reddet veya burada sadece arkadaşları seçebiliyorsunuz. Oyunla ilgili ilk envanter kısmıyla başlayalım arkadaşlar. Standart ve co-op versiyonu olarak değişiyor. Standart versiyonuyla isterseniz XP kasabilirsiniz. İsterseniz PvP modunda online olarak insanlarla savaşabilirsiniz. Ama leveliniz şu an 1. İsterseniz oyuna girin. Birçok kişi F tuşundan çok şikayetçi. Bıçak 60 level adama bile tek çekebilirsiniz. Tutuyorsa elinde mavi alev silahları olsun. Bu konuya da ileriki videolarımızda gireceğim. Oyuna başlarken kıyafetlerinizin hepsini co-op'a atmanızı öneriyorum. Neden var? Şimdi şöyle bakıyoruz. Şimdi bunun üstündeki kıyafetleri çıkartıyorum. Hiçbir şey kalmasın. 0'a 0. Can yüzdesi 204, enerjisi 185. Co-op'a bakıyoruz. Can yüzdesi 206, enerjisi 185. Saniyelik hasar, ortalamalık savunma ve hareket hızlarını da gördüğünüz gibi 0, 0.1 100 co-op'tayken burada 0, 0, 100. Şimdi co-op'a bu kıyafetleri attığımızda daha yüksek verim alacaksınız.
Çünkü co-op versiyonu XP kasmanızdır. Çok zor moblarla karşılaşacaksınız takım halinde oynamazsanız ve özellikle bir klanda olmanızı öneririm. Çünkü TS'de, RC'de veya Skype'de buluşmayan oyundaki player'lar kesinlikle zor maplerde geçmesi mümkün değil. Çünkü anlaşamıyorsunuz. Yeri geliyor TS'de bile örneğin bir kişi hedef noktasına ulaşmış, o ulaşmış kişiye yardımcı olması için arkada kalan kişinin ölmesi gerekiyor. Ölürse zaten map'i geçiyorsunuz. Öyle turlarımız da olacak. Onları öğreticiyle anlatacağız sizlere. Bu yüzden oyunu öğrenmek amaçlı daha öncesinden birçok MOBA tarzı oyun oynayan insanların map kontrolü olsun, takım oyunu olsun bildiği için sıkıntı yok. Burada bize imleci kaldırmak için yaptım. Oyunda buraya geliyoruz. Burada ilk önce bıçak yeteneği yani yakın dövüşümüz var. Bunlar rütbeyle kasılıyor arkadaşlar. Eğer ki PvP ortamında çok takılırsanız, yüzbaşı olursanız şu hareketi elde ediyorsunuz. Ben buna ciğer söken diyorum, kimisi kalp söken diyor. Burada ise omurga delici yazıyor. Bu bıçak darbesi de oyunun en yüksek rütbesine ulaştığınızda, albay olduğunuzda açılıyor. Pardon, bu değil. Bunda daha gözükmüyor herhalde. Pardon, şuradaydı. Kalp kesen, evet, yüzbaşı olduğunuzda bu sefer yere yatırıp sırtından değil de direkt ön taraftan oluyor. Bu size bence daha ekstra bir kavrama yeteneği verecektir. Ki yüzbaşı değilim şu an. Albay değilim, yüzbaşıyım. Buraya geliyorsunuz. Eğer ki sınıfınız pompalı silah kalkansa buradan yeteneklerinizi alıyorsunuz. Her biri normalde oyunda kastığınız parayla satın alıyorsunuz. Burada yaklaşık 12.500 harcadığınız civarda bunları şuradaki yetenek sayfanızdan seçebiliyorsunuz. Oyunun en güzel yanı ise ister assault olun, ister specialist olun, ister tech olun, isterseniz de adını bile anmak istemediğim support olun ki ilk support oynamıştım, nefret ediyorum support'tan. Ama oynayıp da benden çok başarılı olan arkadaşlar var. Benim klavyem yatkın değil herhalde oynamaya yahut beynim almıyor. Specialist'in kendi özel yetenekleri var. Ölüm hilesi, yakıcı bomba, ateşli yöntemler falan, ateşli silah yöntemi falan. Bayağı güzel kendi karakteri ki ben tech oynadığım için hakim değilim bu karaktere. Her karakterin kendi özel pasiflerinin olduğu gibi silahlarının aktifleri de var. Burada spesyalistsiniz diye sadece mitralyöz kullanmak zorunda değilsiniz. SMG'de alabilirsiniz. Piyade tüfeğini de alıp buradan yeteneklerini seçip F1, yani şu yukarıda gördüğünüz F tarafındaki yerlere aktif skill'leri koyuyorsunuz. Pasifleri ise misal SMG çektiniz. SMG uzmanlığı pasif yazar. Bunu alta alırsınız.
Her oyuncunun bu alt tarafta yazan bir AP'si vardır. Sadece Thatch'e özel AP geliştir özelliği vardır. Bu yüzden ben Thatch'i tercih ettim. Çünkü 185 mi 190 mi AP'm var. Onu da pasife koyuyorum ama bir pasifimden eksik kalıyorum. Olsun, canı sağ olsun diyorum. Böyle 4 tane aktif skill alabiliyorum. İstediğiniz gibi buradan bütün oyunda olan silahların özel yeteneklerini alabiliyorsunuz. Bu onları kullanabiliyorsunuz. Thatch'in ekstra bir özelliği ise bu kalkan jeneratörü 80 AP gerektiriyor. Thatch de bu yanlış hatırlamıyorsam 28 AP'ydi. 28 AP ile bunu alabiliyorsunuz. Zaten Thatch'in kendi özel skill'i. Bana göre Thatch'in ismi yani support olmalıydı. Çünkü bildiğiniz support görevi üstleniyor, oyunu taşıyıcılık üstleniyor, cephaneniz bittiğinde cephanenizi atabiliyor, kalkan jeneratörü kuruyor, defansınız artıyor. Eğer ki çok yüksek hasar aldıysanız ki can butonlarımız var, az önce gösterdiğimiz 206 yazan. Hasar gördüğünüzde artık canınız belli bir yerden sonra dolmuyor. 206'dan 180'de takılıyor. Ondan sonra bir daha darbe yediniz, misal diyelim 100'de kalıyor. Thatch eğer onu kurursa canınız yeniden eski haline, oyuna ilk başladığınız haline dönüyor. O yüzden Thatch karakteri benim gözümde bu oyunda bir numaralı karakter. Sıra geldi bu tarafa. Burada da SMG piyade tüfeği mitralyözün özel yeteneklerini alabilirsiniz. Burada ise bomba atarla keskin nişancıydı. Evet onlar. Burada ise genel yetenekler vardı. Genelden kalkanı açmak isterim. Zaten bunlar parasız. Sadece şu maksimum yarayla bunlar var. Bunları açmasanız da olur. Gereği yok. Başka ne anlatayım size? Evet, oyunumuzun pazar alanını, depoyu anlatalım misal. Buraya geliyoruz. İlerleyen levellerde bu amcayla bol bol görüşeceksiniz ki nanotüp falan alabilmek için. Oyunun görev barları burada. Göstereyim hemen. Zaten sizi imleç götürecek. Buradan görevleri alıyorsunuz. İstediği görevleri elde ediyorsunuz ki oyunu zaten şu sol yukarıda misal görüyorsunuz AEC'den eğitmen Rowan'ı bul. Bu görevi tamamlayınca level 2 olacağım zaten. Gitmiyorum şu an. Oyunun pazar alanı bura. Pazarın nabzı burada atıyor. Mesela eski bir Knight oynayıcısıyım. Örneğin çarı sabaha kadar açık bırakıp pazar kuruyorduk. Buradaki pazar sistemi o anlamda güzel. Satın almak istediğim misal silah alacağım. Ne istiyorum? SMG. Ara diyorum. Önüme bütün pazara konulan SMG itemleri geliyor. İsterseniz buradan renklerini de ayarlayabiliyorsunuz. Oyunda mavi alev dediğimiz ki burada satılmaz, bulamazsınız, nakitle alacağınız şu F5 tuşunda dükkanımız var. Oradan alabileceğiniz itemler ki bunlar şans eseri düşüyor.
Ondan sonra mor silahlar geliyor. Ondan sonra mavi, ondan sonra yeşil geliyor. Ondan sonra dümdüz aşağıya gidiyor. Pazardan buradan istediğiniz itemleri çekebilirsiniz. Burada alış fiyatını en yükseğe de çekebilirsiniz. En aşağıya da çekebilirsiniz. Yani bütçenize göre davranabilirsiniz. Oyunun bir güzel özelliği de üstünüzde bulunan bazı eşyaları buraya getiriyorsunuz. Parçalama diyorsunuz. Atıyorsunuz, parçala diyorsunuz. Size kıyafet parçalarıyla üstünüze giyeceğiniz kıyafet parçalarını tamamlama parçaları veriyor. Bunları biriktirebilirsiniz. Oyuna saat başı girdiğinizde yukarıda 9.15 diyor. Her saat başında size hayatta kalabilme için bir taş veriyor. Diriliş taşı. Can potu veriyor veyahut başka potlar veriyor. Ben genelde can potu ile ilgilendiğim için diğer potların hepsi kasamda duruyor. Şu an fazla anlatacağım bir şey yok. İkinci videoda size hangi yetenekler hangi yerlerde kullanmanız gerektiği gibi ufak ufak anlatımlar olacak. Beni izlemeye devam edin. Kanalımda bütün Hounds Online ile ilgili her şeyi bulabilirsiniz. Sormak istediğiniz sorular olursa da Hunter benim oyundaki gerçek karakterimin adı. Hunter'a fısıltı yoluyla ulaşabilirsiniz. Knight'taki adı Private'ti. Nasıl ulaşmak isterseniz TS adresimizi de vereyim. Klan TS adresimiz demon.klants3.net. Teşekkürler arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızda olacağım. Bunlar seri seri olacak. Part part şeklinde atacağım. Yavaş yavaş ilerleyeceğiz. 1, 2, 3, 4, 5 diye Allah ne verdiyse sonuna kadar gideceğiz. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Çünkü saat şu an gecenin 1'i.